Halil Ceylan'ın yaptıkları bitmek bilmiyor. Geçen günlerde babasını Arap Şükrü'ye davet eden bu yalancı adam, "Baba gel misafirim ol" dedi. "Aç mısın baba, bir şeyler söyleyeyim" dedi. Bursa Bey efendisi olan Hüseyin Ceylan ise "Yok oğlum, sana yük olmayayım" dedi. Masaya çalgıcıları çağıran Halil Efendi adama yedirdi, içirdi. Alkol kullanmadığı için böyle bir ortamda olmak istemeyen babasının da ortamda zorla tutulduğu gözlerden kaçmadı. Babasının istediği şarkıları da çaldıran Halil babası, masadan kalkıp eve gideceği sırada "Baba maaş kartını verir misin" dediği öğrenildi. Çaresiz adam "Ben sadece balık yedim, rakı beni ilgilendirmez, hem beni sen çağırdın, neden bana hesabı kitlemeye çalışıyorsun" dedi. Baba masada mezeler var, sen gittin levrek söyledin dediği ifadelere ulaşıldı. Babası akıllı adam tabii kartı verdi ama eve gidince bankayı arayarak kartını iptal ettirmiş. Hesabı ödeyemediği için sadece mekan sahibi tarafından değil, çiçekçi abladan, midye satan adamdan ve konuyla hiç ilgisi olmayan yoldan geçen vatandaş tarafından da dövüldüğü ortaya çıktı. Vatandaşın verdiği ifade de aslında ben Halil'i tanımam ama baktım dövüyorlar, iki tekme de ben attım dediği öğrenildi. Yani gördüğünüz gibi Halil Ceylan'ın olmayan itibarı sadece Monaco ile sınırlı değil, babasına bile hesap kitlemeye çalışan bu adamdan uzak durun.